Şöyle yavaş yavaş ben seni tutuyorum, korkma. Orada çanta kalmıştı abi ama.
Tamam, alıyorum onu.
Oğlum senin içinde benim malzeme de var.
Yerleştirmem lazım.
O kimin çantası?
Evet evet.
Evet, devam edebilirsiniz. Şuraya bak, ben ayağımı çektim yere. Gördün mü ayağımı?
Bak şeyde.
Evet, terstesin, evet terstesin. Gel. Götür çektim.
yirmi yirmi beş metre var orası. Kar bir örtse öldürdü seni yani orada.
Gizli tuzak orası.
Evet. Geldiğimizde de şey yaptım ben. Onu düşündüm abi. Domuz bizim için çok güzel bir taktik aslında. Abi az kaldı biraz.
Ayaklarını üşüyor mu hacı?
Ayağın üşüyor mu ayağın?
Hayır. Ya, hareket ediyorsun ya, üşümez o.
Şöyle eğlendim.
Sen geç bak, korkma, ben seni her türlü burada destekliyorum. Sen sadece adımlarına konsantre ol.